Enerjili ve kararlı ve
Çok iyi enerji.
Evet.
dinamik gördüm gerçekten.
Evet, süper.
Maşallah. Oo, Çiğdem orada neler yapıyor baksana.
Ay, bir güreş var orada.
Çiğdem'in mücadelesi.
Her masada bir güreş var Arda. Hemen gidelim.
Çiğdem'in mücadelesi.
Ama sen bizi çağır.
Hadi kolay gelsin.
Çağırsam?
Onu biraz soğut.
Tamam.
Bazı arkadaşlar pandispanya'nın içerisine tuz koymayı unuttuklarından dolayı her birine Emel küçük küçük uyarılarda bulundu. Uyarısında çok haklıydı. Yani bir tutam tuz ne olacak da deyip geçmemek lazım. O bir tutam tuz hem lezzeti hem kıvamı çok patlatıyor. O yüzden özellikle pastacılıkla ilgili tarifleri yaparken adeta bir kimyager gibi gramı gramına net bunlara uymak lazım. Bir küçük tutam tuz bütün kıvamı değiştirebilir.
Okan bugün çikolatalı pandispanya arasına krema, parça çikolata ve vişneyle doldurup üzerini de krem şanti ve çikolatayla süsleyecek.
Şahane zamanlamayla gidiyoruz ha. Herkes çıkartmış malları.
En heyecanlı zamanlı filmin.
Aa, bu ne?
Vay, çok güzel bir durum.
Okan söz dinliyor.
Ya bak gördüm ne güzel olmuş. Şöyle basıyoruz. Aa, geri geliyor.
Yani adeta bir insan derisi gibi, canlı gibi yani böyle hop geri geliyor.
Yaylı bebek gibi. Evet. Hop, yaylı bebek gibi geri geliyor. İşte bir pandispanya'nın yumuşak ve tam zamanında pişmişliğinin işareti.
Halbuki burada şey deseydin, işte bir pandispanyanın tam olmaması gereken kıvam deseydin, böyle Okan birden böyle
Ya keşke öyle deseydik.
Çok kötü olurdum ya.
hop diye. Ha?
Çok kötü olurdum.
Okan etkilenir miydi? Okan hep böyle dimdik duruyor yine de ama.
Okan arkadaşlarının yorumlarından etkilenmiyor ama senin yorumlarından etkileniyor.
Ha? Sahi mi?
Senden korkuyor biraz galiba.
Sizin yorumlarınızı ciddiye alıyorum.
Bak seni söyledi, beni değil.
Yok, sence senden bahsetti.
Sizin ikinizin de.
Ha, güzel.
Sevgililer gününde yaptığım keke benzer bir kek yaptım.
Kime yaptın?
Ne kadar fark olmuş.
Kendime yaptım bunu.
Sevgililer gününde insan kendine kek yapar mı ya? Aslan gibi delikanlısın. Şu an sosyal medya Okan Okan diye yıkılıyor. Niye sen?
O kadar değil ya.
He?
O kadar değildir.
Nasıl o kadar değil? 18 yaşında, gençliğinin baharında, boy kaç?
90, 1.90.
1.90, en az daha bir 5-10 santim daha uzar.
Yok canım, o kadar olmaz herhalde ya.
He? Uzamaz mı?
Korkutma kızları. <laughs>
Sen bu keki sevgililer gününde sevgiline yap, iş bitti. Bak o kadar söyleyeyim sana.
Ya da sevgililer günde yap, zaten sevgilin olur.
Yani pandispanyasına bakarak böyle söylüyorum.
Bulduktan sonra yaparım belki.
Bir de burada böyle bir kendini kaybetmiş vişne var.
Cuma günkü sürpriz buydu.
He.
Sürpriz olmadı size pek.
Evet, şimdi bugün kısmetse hayırlısı.
Bugün sürpriz olacak umarım size.
Bir de su kaynıyor.
Bunu da benmari yapacağım. Çikolatamı eriteceğim.
Çikolatanı, evet.
Yan taraflarına
Benmari yaparken nelere dikkat ediyorsun?
benmari yaparken genişçe bir kap almaya dikkat ediyorum.
Sonra?
Suyun kaynamasına dikkat ediyorum.
Sonra?
Belki aradan buharlar çıkar. Yanlardan mı? Onlara mı dikkat etmeliyim?
Ben sana soruyorum. Sen sor, ben sana söyleyeceğim sonra nelere dikkat etmen lazım.
Siz gelince çok stres oldum şu anda.
He, olsun, stres iyidir, insanı canlı tutar, hop hop.
Ama bak şimdi düşünsene ne kadar büyük iyilik yapıyorsun. Seyirciler diyorlar ki ya neydi neydi neydi. Neyse Okan zorlanacak ama Arda
Nelere dikkat edeceğimi unuttum aslında şu anda.
Ya sen var ya ne ketenperecisin.
söyleyecek sonuçta.
Yok, zaten doğru şey yapıyorsun.
Aman ne yaptın? Ufuk Bey siz de mi korktunuz? Yapmayın. Kazağınız çok şık. Geleceğim birazdan yanınıza.
Aslansın Arda ya.
He?
Aslansın. Fıstık yeşili kazak ve de lütfen spatül kullanıyorsun. Yoksa kenarlarda bıraktığın çikolata dünya kadar gramaj.
Evet.
Evet.
Siyah altınla çalıştığını unutma.
Onları sonra bırakıyorsun.
Aslında bugün Burcu Hanım'a bir sürpriz yapmak istiyorum bunlardan eğer olur mu?
Aman hep Burcu Hanım'a yapın sürprizleri. Hiç Emel Hanım'a yapmayın.
Vaat etmedim bugün.
Hep Burcu Hanım'a yapın. Bize sürpriz diye böyle geçen gün kayış gibi kek yedirdin.
Bu kadar.
Sürpriz niyetine. He?
Sürprizi kaçtı ama onun.
O benim için çok şahane sürprizdi.
Sürprizi üstüne koydum onun.
O sürpriz ne zaman sürprizdi biliyor musun? İlk büyük lokmayı ağzıma attım, şahane sürprizdi benim için yani. Dedim ki Allah'ım biz nereye geldik ya?
Kusura bakmayın.
Ya hep diyorsunuz ya kulaktan kulağa ne konuşuyorsunuz. O gün ben onun Arda'nın kulağına dedim ki Arda o kadar büyük bir lokma yeme.
Yeme dedi ama çok geçti.
Şimdi geçenlerde de söylemiştim. Yine söylüyorum. Sen bunun düz olmasını istersin. Bu durumda da soğurken şöyle ve şöyle ama burada değil. Çünkü nem olur. Nem geri bunu ıslatır. Bir tel. Pandispanyanızın soğurken geri çökmemesi ve dümdüz olması ve rahatça dilimlemeniz için <gasps> ah sıcakmış.
O sıcaktır.
<laughs> Soğurken böyle ters durmasını öneririm.
O zaman çökmüyor. O zaman da diyorsunuz ki aa Emel Hanım bunu söylemişti, iyi ki onu dinlemişim.
Carmen bugün muzlu ve çikolatalı pasta yapacak.
Aa Arda, Arda burada bir doğa harikası var. Görüp geçelim ne olur.
Aman o ne be? Bir şey soracağım, bu ne?
35 dakika oldu hala pişmedi.
Hala pişmedi.
Yani açıyorum böyle bir yanık kokusu gibi bir şey geliyor ama bıçağı sokuyorum içinden.
Zaten vallahi düştü bak.
Ay.
Düştü, kendini bıraktı çocuk. Maşallah.
Şimdi
E artık böyle gitsin bari gittiği yere kadar.
bir şey söyleyeceğim.
Aman bıçakla gelme.
Ne yapmam lazım?
Yanmadığı sürece o tarifi unutup bambaşka güzel lezzetler çıkarabilirsin. Her şeyi ıslatmak senin elinde. Musluk suyundan nelere kadar?
Senin tek yapman gereken şu anda bir dakika kadar durup sakince düşüneceksin.
Söyle bize Arda.
Ne yapabilirim diye. Ondan sonra fırındaki tarifini yüzleşeceksin. Ve diyeceksin ki ya seninle yola devam ediyorum ya da hızlıca yeni bir yol yapıyorum kendime.
Yeni bir yol yapmak için artık çok geç.
Hem geç hem zaten garantili başka tarif yok.
Yani evet. Çevirmem lazım, kurtarmam lazım bir şekilde.
O zaman onunla yüzleşeceksin. Carmen ciddi bir sıkıntı yaşadı. Hatta gözümüzün önünde patladı yaptığı karışım. Karışımı özellikle seçtim kelime olarak çünkü bir kek ya da pandispanya değildi. İçine koyması gereken fındık tozunu, yani toz fındığı, un görevini görecek olan toz fındığı koymayarak sadece şişip kabaran ve bir yerden sonra patlayan bir balon yapmıştı Carmen ve bundan dolayı da morali çok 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 bozuktu.
Aslında hala tarifini kurtarabilir ama içinde bulunduğu bu stresli durumdan çıkabilirse.
Fındık koymadım.
Kimse görmesin diye.
Fındık da koymadığım için bağlayıcı özelliğini
Kaybet.
tutmadı. Evet, kaybetti o yüzden de.
Bunda üzülecek hiçbir şey yok. Belki de güzel olacak, belki de birinci seçecek. Yani hiç o belli mi?
Ufuk Bey bugün sade pandispanya katları arasına çikolata ganaj ve krokanla dolgulu pasta yapıp üzerini de şeker hamuruyla süsleyecek.
Ufuk Bey mesela burada evet.
Pratik çözüm, evet.
Şimdi siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Onu sıkmaya mı çalışıyorsunuz?
Ya sıkmaya da zaten akıyor zaten de.
Ya ben şunu anlamadım. Siz bunu bunun içine koymak için niye bu kadar kendinize heba ettiniz? Alıp kepçeyle koysaydınız ya.
Arda Bey siz biliyorsunuz ama ben seyirciler için açıklayayım.
Heh, biz de bilmiyoruz. Biz de böyle uzağız konuya.
Yok yok biliyorsunuz ne yaptığımı benden daha iyi biliyorsunuz da. Bunu ben ganaj yaptım normalde ama beyaz çikolatayla yaptığım için
Heh.
Niye siyah rengi?
ya sonra bitter çikolata koydum ama şey yapma, kapatmadı onu.
Ekstra siyah kat. Kapatmadım.
Kapatmadı.
Şimdi siz ganaj yaptınız ama bunu içine doldurdunuz.
Soğuttum da. Hayır doldurmadım.
Ha.
Baktım şöyle kenarına sıkacaktım. Ben pastacı kremasını da yaptım. Onu pastacı kreması dışarının şeker hamurunu erittiği için ya bu taşmasın diye şey yaptım ama
Kaçmayacak. Kaçırmayacak. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Siz geçen gün
buyurun.
Yalnız bu çok lezzetli olmuş Arda.
de bak geçen gün de aynı işi yapmaya çalışırken taş gibi bir çikolata yaptınız.
Tarifiniz.
Hatırlıyorsunuz. Yani ganajı birazcık sertleştirmek için çikolatayı.
Anladım.
Siz birkaç seferdir hep şuna takılıyorsunuz. Bunun etrafına bir baraj kurmaya çalışıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Ya böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Bu zaten belli bir kıvama geldikten sonra bunun üzerine koyup güzelce yayarsanız ikinciyi koyduğunuzda dışarı çıkan tarafları hafif bir spatula ile güzelce düzenleyip o şekilde bırakabilirsiniz. Yani böyle bir etrafına baraj kurma ihtiyacınız yok.
Bu çok güzel olmuş. Siz tuz koydunuz mu bu hamuru hazırlarken?
Tabii beyazına tuz koydum.
O kadar fark ediyor ki Arda.
Fark ediyor tabii tabii. Ben de demin baktım tadına.
Siyah beyaz kadar fark ediyor. Evet, bir de çok hoş karıştırmışsınız. Bakın şu beyaz parçalar, yumurta beyazının parçaları sizin çok karıştırmadığınız, dolayısıyla bunu lastik gibi yapmadığınızın işaretleri aslında ve gerçekten de sevgili seyirciler bakın yani ıslak olduğu her halinden belli bir kek var.
Evet ben
Islatılmamış ıslak değil mi?
tabii ıslatılmamış.
Islatılmamış ıslak.
Islatılmamış ıslak.
Evet evet, tadı müthiş fark ediyor.
Islatılmamış.
Valla şöyle biraz daha az stresle tabii var benim söyleyeceğim çareler ama mesela çukurlar likitlerle dolabilir dedim.
Mesela.
Kuyular mesela, kuyular sularla dolabiliyor falan deyip kaçalım biz buradan.
Daha önce de söylemiştim bunu. Hadi biz gidiyoruz. Kazağınız çok güzel.
Gömleğiniz de çok güzel. Aynen, kazağınız da çok.
Kazağınız çok güzel. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Son 30 dakika.
Çiğdem bugün kestaneli pasta yapıp üzerini şeker hamuruyla süsleyecek.
Emel Hanım.
Efendim.
Çiğdem bugün çok gergin. Emel Hanım.
Efendim.
Çiğdem bugün çok gergin.
Evet, çok belli oluyor değil mi?
Çok gergin. Yer misiniz?
Vallahi gergin ama biraz da şöyle bir hali var. Yolumu biliyorum. Hızlı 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 hedefe gideyim diyor.
Ama gergin.
Bak pastacı kreması akmaz kokmaz.
Bu pastacı kreması.
Hem de çikolatası bu.
Bu şeker hamurunun altına yaptığım bir krema var.
Zaten bunu içine mi koydun?
Kestaneli çikolatalı. Evet, içine doldurdum. Kaç kat yaptım hatırlamıyorum. 4 kat yaptım.
4.
Evet.
Ben baktım dedim.
<laughs> 4 kat yaptım. Üstüne bunu sıvayacağım, donduracağım, şeker hamurunu koyacağım. İçinde kestane, çikolata, çikolata parçaları var. Umarım beğenirsiniz.
Ayrıca akıllı bir şey yapmışsın. Kendi minikliğin gibi pastayı da minik yapmışsın. Dolayısıyla başa çıkabileceğin, hakim olabileceğin boyutlarda çalışmışsın.
Kesinlikle. Evet.
Ben de minik olduğum için tanıyorum minikleri.
Ben de minik olduğum için o yüzden bir yedim ben böyle bir boy pasta yiyorum yani.
<laughs> Yetmeyecek o zaman.
O yüzden o olmuyor.
Ben senin dekor anlayışını çok güzel buluyorum. Belki de iç mimarlıktan böyle pembeler, maviler, yeşiller yerine mesela şu granit rengi, Arda bak şey gibi olmuş, çakıl taşı gibi.
Renk uyumu, evet.
Ne yapacak acaba bununla?
Adeta Rönesans döneminden kalan.
Peki bununla ne yapacaksın?
Bununla pastanın ana rengi olacak.
Çok güzel, çok güzel.
Niye böyle bir renk seçtin? Sevgililer gününde gri.
Sevgililer günü artık
Sevgililer değil ki doğum günü
Sevgililer günü olsun.
geçti.
pastası.
Doğum günü olsun peki.
Yani gri tonlarında üstüne de böyle bir sarı rengi yapıp böyle balonlar falan yapacağım.
Ha peki tamam.
Fil yetiştirebilirsem filler yapacağım.
Fil.
Evet, ben o griye çok çok bayıldım ama sonucu merak ediyorum. Akıllı ve kontrollü gidiyorsun.
Ben bu gerginlikten hoşlanmadım ya. Bu gerginliğin altından bir şey çıkacak.
Niye?
Yani yıldızın düşük bugün. Ya az uyumuşsun ya canın sıkılmış ya burada başarısız olmaktan korktuğun için yanlış bir şey yapıyorsun.
Yani şöyle bir şey, bu pasta konusunda hani bir önceki yaptığımın bir tık üstüne çıkmam lazım. Yani
Hırs
Ya evden fırça yemişsin bilemedim
kendimi
yapıyorsun.
yani. Yani hiçbir zaman olmaz diye yola çıkmadım hayatımda. Hep olduracağım diye yola çıktım.
olmaz diye değil. Yani bir öncekinden de iyi olması gerekiyor diye yola çıkıyorum.
İşte o yüzden kuyruğu hep dik tuttum. Dedim ki <clears throat> galiba kaç bakayım 18 yaşında filandım. Türkiye'de bu özel radyolar yeni kurulduğunda o dönemin radyonun genel müdürü böyle 3 aylık bir deneme süresinden sonra beni çağırdı.
Hani akıllı adammış.
Ondan sonra yok zaten <laughs> orada staj gibi bir şey yapıyordum. 2 kişiydik. Bir tanemize dedi ki bu gece dedi yayına çık desem çıkabilir misin dedi. Çocuk dedi ki ya ama emin değilim ki ben hık mık filan falan. Sen dedi çıkabilir misin? Ben dedim ki anasını bile ağlatırım programın.
Hı hı.
Güldü. Tamam sen başla sen devam et dedi stajına. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani sen diyeceksin ki pasta hamur mu filan. Ha getir ya tak tak yapalım şunu. Hani tavla oynar ya iki kişi. Bir tanesi ağzıyla yener öbürünü sürekli bilmem ne.
Evet.
Ha, al bakayım bunu hop haydi. Filan 3 lazım hop car s hop tak tak tak. Bir bakmışsın iki ters bir düz.
O sen ağzıyla oynayan adam gibi olacaksın. Pasta hamuru mu? Ya bırak Allah aşkına, bu bizim hep yaptığımız iş diyeceksin.
Ya evet ya, hadi ben yapıyorum o zaman.
Vallahi bak karışmam ama Carmen seni bugün ağzıyla yenebilir. Değil mi?
Neden?
Mesela pastasının üstüne biraz musluk suyu dökebilir, biraz portakal koyabilir ve bu böyle bu pasta diyebilir mesela.
Göreceğiz onu da. <laughs> Biz de yorum yapalım.
Valla ekstra motivasyon kurslarım var. Salı, Perşembe 2 ile 4 arası.
Tamam, seanslarınıza evet.
Onlara iştirak etmek isterseniz.
<laughs> Evet.
Ama bak yüzü gülümsemeye başladı.
Kendine güven her şeyin temeli. Aldım jürimi gidiyorum.
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Tamam. Hoşça kalın.
Oğuzcan bugün içi meyveli pasta yapıp çikolata ve çilekle süsleyecek.
Oğuzcan.
Arda hangi film, hangi çizgi film, hangi karakter sen bilirsin.
Valla Oğuzcan'ın bu yaptığı esere şey diyorum böyle. Aynen kendisi gibi içi dışına çık, yani içi dışı bir pasta.
Yani ben kendimi yansıttım zaten. <laughs> Hayır, gerçek olarak.
<laughs> İçi dışı bir pasta.
Evet.
Bu mu son hali?
Yok canım.
Ha.
Şu an şeye kaldıracağım.
Dolaba.
Dolaba girecek.
Peki at gitsin o zaman.
Dinlenme.
Ben senin yerinde olsam, şimdi bu İngilizce naked cake diyorlar, Türkçesi çıplak kek. Ben olsaydım, sen yani yolunda devam et, ben bunu böyle bırakırdım. Ben bunu düğün pastası diye bile üstüne taze çiçekler bir şey koyup böyle servis ederdim.
Ben
Çünkü dayanılmaz değil mi şu görüntü?
<laughs>
Üstüne şöyle bir şey yaptım.
Ha?
yani ha.
Vay.
Hani belki
Sonra ne yapacaksın sen bunu?
Yiyeceğim.
Bu kadar böyle.
neyi?
Ya böyle bırakıp üstüne çilekleri koyacaksın.
Bunun üstüne ne yapacaksın sen?
Aslında ganajım var beyaz.
Ha.
Yanlarını birazcık kaplayıp veya üstünü sadece kaplayıp çileklerimi yanaştıracaktım.
Ha. Sen nasıl biliyorsun öyle yap. Biz sana karışmayalım da.
Evet.
Şey gibi.
Sonra jüri beğenmez falan.
Ha ya bizim beğenmemiz önemli değil. Sonra arkadaşların diyecek ki ne ekmek anlamam ben. Bu diyecek ki yarısı kaval yarısı şişhane diyecekler.
İşte asıl ondan korkuyorum.
O yüzden sen bildiğini yap. Bir de sana şöyle bir şey öneririm. Niye bu keklerin, pandispanyaların her biri farklı boyda?
Aslında aynı boy.
He.
Şöyle bir sıkıntı var.
Bizim gözler mi görmüyor? Yok.
Hayır hayır. İçe doğru birazcık çöktüğü için iki tane yaptım.
Heh.
Aynı kestim. Ama tabanı geniş, hani üstü birazcık daha daralıyor.
Biri çöktü.
Onun için farklı farklı boy gözüküyor.
Burj El Arap diyorsun yani bir nevi.
Bu altı geniş üstü daralmasın diye geçenlerde bir şey konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Yaptım.
Ne?
Kalıbın kenarlarına doğru yağ sürmeden
Kalıbı yağlamadın ve hamuru kenarlara doğru çektin.
kalıbı alamadım. Evet. Ortayı olabildiğince daha az şekilde. Öyle pişirdim. Fakat gene böyle bir çökmüş gibi oldu.
Ah ah ne diyelim, bugün her tür kek var yine elimizin altında. Fakat arkadaşlar ya, yani umarım ilerleyen dönemde bu kek şekillendirme, o bu filan falan işleri yaparken hani şu fırında teller var ya mesela, hepiniz spatulalarla kenarlarını çeviriyorsunuz filan şey yapıyorsunuz tahta tezgahların üzerinde. Hani o dökün ganajınızı, o bir oradan aşağı bir aksın, bir rahatlasın aşağı doğru, kenarlarda böyle birikmesin filan. Orada belki bir gün onu da yaparsınız ya.
Peki.
Oğuzcan, orta ismin ne demek?
Oğuzcan?
Yani Oğuz yazacaklarmış, Uğuz mu yazmışlar?
Yok. Özden Oğuz'a dönmüş. Çok garip bir şekilde.
Öz mü?
Evet. Öz Toprak soyadımız.
Oğuzcan Öz Toprak. Oğuzcan Uğuz Toprak mı olmuş?
Evet. 3 nesildir öyle gidiyor işte. Soyadı kanunundan sonraki bir memurlardan sağ olsun.
Yani herkes Uğuz Toprak mı sizde?
E tabi öyle çıkıyor.
Ha.
Ama şöyle bir garip var. Kiminde boşluk var. Kiminde yumuşak G, kiminde G ailede.
Yani senin kek gibi.
Çok garip. Tabii fırtınalı.
Üstü, kenarı filan.
Fırtınalı.
Naked. Biz müsaadeni istiyoruz. Çıkar değil mi bir şey?
Çıkacak.
Emel'in pasta saati geldi. Bir saattir içeride beni dürtüklüyor. Şu anki zaten şeyi ondan. Domatesli pilav sıkıntısı ondan. Domatesli pilav hikaye pastası geldi.
Ama görünüşü bir şey diyemem. Yani arkadaşlar kadar tecrübem yok ama içi çok lezzetli oldu.
Hayırlısı olsun.
Yani onun garantisini verebilirim.
Peki.
Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hadi ya.
Pandispanya mı? O mu?
Pandispanya olmadı.
O kabaran şey?
İçerisine fındık koymadığım için bağlayıcı özelliğini dışarıda bıraktığımdan dolayı patladı.
Ha, bunun içindeki bir madde bağlıyor.
Evet.
Çok ilginç.
Spatulanı alıp gelsene.
Bir dakika şu şeyi yapmam lazım, çikolatayı.
Ufuk abi kolay gelsin. Ama
Oğuzcan, bir yardım etsene bana spatulayla.
bir yanık kokuyor ya. Ne oldu?
Şuradan şunu şuraya aktaracağız.
Ne?
Sen de şu iki taraftan alsana. 1, 2, 3. Çabuk çabuk. Aynen. Tamam. Sağ ol.
Ne demek?
Son 10.
Fındık koymadım.
Kimse görmesin diye.
Fındık da koymadığım için bağlayıcı özelliğini tutmadı. Evet, kaybetti o yüzden de.
Bunda üzülecek hiçbir şey yok. Belki de güzel olacak, belki de birinci seçecek. Yani hiç o belli mi?
Önce bir boş bir yere bir yapsaydım.
Şuraya yapabilirsiniz. Karışık karışık.
Ne yapıyorsun?
Hiç yuvarlak. İstediğiniz gibi.
Ha, güzelmiş, tamam. Çok mu? Ne kadar? Bana dur de.
Yok, istediğiniz kadar yapın. Yani beyazlıklar da kalsın arasında.
Dışta, böyle şunu yapabiliyor muyum?
Tabii tabii, fark etmez. Siz benden güzel yaptınız aslında.
Kadın eli.
Burcu, Okan'ın pastasını süslemesine yardımcı oluyor. Geçen hafta Sevgililer Günü'nde istediği pastayı yapamayan Okan bakalım bugün tarifini jüriye beğendirmeyi başarabilecek mi?
Aslında size bir sürpriz yapacaktım da söylemeyeyim şimdi, yapamadım.
İçine B mi sakladın yoksa Okan?
Hayır. Şu kenarlarına iyi ki doğdun Burcu yazacaktım böyle.
Ama Okan benim doğum günüm geçeli bayağı oldu Okan.
Olsun, <laughs> hazırlık olurdu.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen o zaman nasıl olsa erken bitirdin. Benim için yeni bir doğum günü pastası yapar mısın Okan?
Tabii ki de.
Artan şeylerden.
Süre verir misiniz?
<laughs> Hayır tabii ki.
O zaman yapamam.
Şu olmamış olan şeyden yapsana.